Saygıdeğer Kestel TV izleyicileri, herkese hayırlı günler. Evet, geçen bir video yapmıştım ve videodan sonra bundan sonraki yayınlarım yerel gündem üzerine olacak demiştim. İşte tam da o noktadayız saygıdeğer Kestel TV izleyicileri. Konumuz nedir? Ben 1998'de gazeteyi, Kervan Gazetesi'nin ilk sayısını çıkarttığımda bir başlık atmıştım. Demiştim ki bir garip Kestel. Bir garip Kestel derken altını doldurmuştuk. İşte sanayiyle Tüccar Ahmet arasına sıkışmış, Bayındırlıkla bakanlıklar arasına, belediyeler arasına sıkışmış, işte metropol bir kent veyahut da işte köyle arasına sıkışmış bir ilçe demiştik. İşte o ilçede o dönemde 98'de atmış olduğumuz başlıkta bir garip Kestel demiştik. Aradan uzun süre geçmiş, bir şey değişmiş mi bir ona bakalım. Evet saygıdeğer Kestel TV izleyicileri, Kestel'in girişini ele alacağız. Bundan önceki dönemde Kestel'in girişi biliyorsunuz çimentoya doğru dönen o kavşak Bursa'dan gelişte. Çimentoya dönen o kavşakta düzenleme farklıydı. Ve burada Büyükşehir bir düzenleme yaptı ve Kestel'in girişini tamamen değiştirdi. İşte o değişimle birlikte aslında Kestel'e ne kadar değer verdiklerini gösterdiler. Kestel'in girişini yana kaydırdılar. Yana kaydırarak çimentoya doğru bir giriş, İnegöl'den gelen araçlar daracık bir sanayi caddesinin arasından işte köylere de gidecek olanlar aynı şekilde bu yolu kullanıyor. Hatta ve hatta Kestel'in içerisinden çıkıp köylere doğru, yani çimento fabrikasına doğru gidecek olanlar da kavşağa girip kavşaktan dönmek zorunda kalıyordu. Veyahut da şehir merkezini kullanıyordu. İşte bunun kendi içerisinde bazı dezavantajları vardı. Hem trafiğin tehlike açısından hem de şehrin içerisindeki trafik yoğunluğunu artırma açısından, ayrıca bir Kestel'in vizyonu açısından çok önemliydi. Neydi? Kestel'in girişi Kestel'e yakışır durumda değildi. Oysa ki biz geçmişte söyledik, Gürsu kavşağında sıkışma meydana geliyor. Bu sıkışmayı dahi en iyi çözecek çözüm Kestel'e yapılacak olan bir yonca. Kestel kavşağına yapılacak bir yonca ile birlikte hem Kestel'e direkt girişler, hem Ankara'dan gelip Bursa'ya gidenlerin lambaya takılmadan, hem de Gürsu kavşağını kullanmayıp Kestel'e gelip direkt yoncanın üstüne gelip üst taraftan Gürsu'ya doğru gidecek olanlar için Gürsu'ya da 4 tane giriş alternatifi vardı. Sanayi girişi vardı, TÜV'ün oradan giriş vardı, Aroma'nın oradan giriş vardı, kendi 35'lik yolundaki giriş vardı. O yüzden dolayı Kestel'in girişini bu kadar berbat ettiler. Ve o dönemde meclis üyesi olarak defalarca sordum. Dedim ki bu Kestel'in kavşağı neden böyle yapıldı? Tabii neden yapıldığını şimdi biraz izah edeceğiz. İşte bir garip Kestel. Canlı yayınımın başında söyledim. Seyrederseniz geriye. 98'de bir garip Kestel demişim. Kestel'in garipliği halen daha devam ediyor. Niye? Bakın orada 2-3 tane fabrika var.
2-3 tane fabrika normalde ana yoldan girişleri bile zordu. Bu adamların buradan normalde bu fabrikaların zaman içerisinde kamulaşıp KOSAP tarafından kamulaştırılıp alınması lazım. Çünkü ana yolumuzun giriş güvenliğini tehlikeye düşürüyordu. Ama tabii beyefendiler böyle yapmayıp hemen gerisinde petrolün oradaki vatandaşın yerlerini hiç kendilerine, topluma zarar vermeyen, kendilerine dahi zarar olmayan ama arkasında hangi menfaat nedeniyle hızlıca kamulaştırıp yıkan kişiler ne hikmetse Kestel'in girişindeki bu tabloya seyirci ve sessiz kaldılar. O dönemin yerel yöneticileri büyükşehir de buna çanak tuttu ve bizim vatandaşımıza ait, Kestel'e ait olan bu giriş kapatıldı. Kapatıldığı gibi bizim Kestel'e, Bursa'dan gelip Kestel'e girişimiz yana kaydırıldı. Sanki bir köye giriyormuşsunuz gibi yana kaydırıldı ve o alan kime tahsis edildi? Gidip gördüğünüzde görüyorsunuz. Kime tahsis edildi? Kamulaştırılması gereken fabrikalar bu yere tamamen bunlara otopark yapıldı. Yani rezalet diz boyu. Gittiğinizde geliyorsunuz, geliyorsunuz bir U dönüşüyle geri. Buraya kimse giremiyor. Çünkü giremez. Kim girecek? İşte aslında kamulaştırılıp Kestel'in vizyonuna yakışır şekilde alanın açılması gereken fabrikalara hangi menfaat karşılığı ne ile tahsis edildi bilmiyoruz. Bu konuyu ben geçmiş dönemde de sordum. Bu dönemde Kestel Belediye Başkanı'na da sordum. Kendisi de konuyla ilgili bilgi yok. Şimdi buradan Kestel'den Büyükşehir'de görev yapan belediye meclis üyelerine sesleniyorum. Kestel Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Diyorum ki biz bu şehri güzelleştirmemiz lazım. Ama bu şehrin güzelleştirilmesi giriş, bir şehrin giriş ve çıkışları önemlidir. Çıkışımız bir nebze düzgün, geniş, ha daha iyi, ekonomik ve rentable kullanılabilir mi? Daha organize kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Çok rahat kullanılabilir. Orada da bir yonca projesi uygulanabilir. Ama çıkış için şimdilik bir şey demiyorum. Ama giriş, bir şehrin giriş ve çıkışları şehirler için çok önemlidir. Belediye başkanı durumu anlattım. Kendisinin de bilgisi yok. Dedim ki bu konuyu irdelememiz lazım. Bu fabrikalara bu alan neden tahsil edilmiş? Hangi menfaat karşı tahsil edilmiş? Ve bunun altındaki o projeyi neden böyle yaptıklarını çıkarıp burayla ilgili bir düzenleme yapılması lazım. Kesinlikle Kestel'in girişi tekrar ele alınmalı. Kestel'e yakışır hale getirilmeli. O daracık sanayinin arasından o kadar köylümüze veyahut da Kestel'den gelenlerin gideceği o istikametin kesinlikle açılması lazım. Ve hatta ve hatta işte şu anda 100 binlik projeler çıkacak. Büyükşehir Belediye Başkanı Bozbey'in işte normalde bütün belediyelerde stratejik planlar çıkar. İşte bu stratejik planlarda şu anda Büyükşehir'in de çalışması var. İşte buraya bir yonca kavşak projesi kesinlikle koyulmalı. Ve yonca kavşak yapılana kadar da bu kavşak yeniden düzenlenmeli. Kestel'e yakışır hale getirilmeli. Süs bitkileriyle bu memleketin süs bitkisi olduğunu gösteren burada kesinlikle göstergeler olmalı. Ve en önemlisi de şu. Bu vatandaşımıza ait Kestel'in girişi olan bu Kestel'in girişi hangi menfaat karşılığı buradaki 2-3 tane fabrikaya peşkeş çekildi? Bunun vebali şu andaki o dönemdekilerde ama şu anda büyük şehire giden Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimiz, parti partisiz, A partisi B partisi hiç fark etmiyor. Belediye başkanı da dahil bu konuyu kesinlikle irdeleyip bu konuyu çözüme kavuşturması gerekiyor. Kestelimiz girişiyle güzelleşmeye başlamalı. O çift şeritli yol ta oradan çıkışa kadar yeniden düzenlenmeli. Yani bu şehre bir vizyon kazandırılmalı. Hatta bu şehrin vizyonuna bir de Ankara yolu boyunca süs bitkileriyle bu insanlara buradaki satış yerlerinizi, reyonlarınızı bu ilçeye yakışır bir şekilde süsleyin. Vatandaş oradan girip Kestel'den çıktığında ha ya böyle bir şehirden geçtik desinler. Ama en önemlisi yine soruyorum. Orada bir tane aslında belki de sanayi özelliğini yitirmek üzere. Çünkü giriş çıkışı yoktu. Yükleme yapamıyor. Önüne gelen tırlar duramıyordu. Güvenliği, trafiği tehlikeye düşürüyordu. Ne olduysa birdenbire orada bir planlama, yol kenara doğru kaydırıldı. Vatandaşların önüne yani sizin parayla alamayacağınız asla gökten bir elmas zümrüt adamlara düştü. Nasıl düştü? Bu zümrütü kimse kimseye bedava vermemiştir. Bu şehrin hakkını gasp ederek hangi menfaat karşı oradaki fabrikalara verildiğini ve oradaki projenin nasıl çizildiğini kesinlikle ve kesinlikle Büyükşehir Belediye Meclisi ile Belediye Başkanı sorgulayıp gelip Kestel Belediye Meclisi'nde hatta Kestel halkına bilgi vermeli, durumu anlatmalı. Bu hep böyle gözden kaçıyor. O yerde ben 2-3 tane canlı yayın yaptım. Yani mekan mevkisinden yaptım. Koydum, yaptık. Tabii yani siz istemeyince kulağınız sağır, gözünüz görmez olabiliyor.
Aynı partideydi, aynı iktidar aynı, partiler, belediyeler aynı. Lafımızı geçiremedik. Biz Kestelli'nin menfaatine konuşuyoruz. Siyasi parti menfaatine konuşmuyoruz. Kestel'in girişi Kestel'e yakışmıyor. Rezalet, utanç bir şekilde yıllardır kullanıyoruz. Buna bir dur denmeli ve hatta ve hatta Bursa trafiğini, Gürsu'nun kavşağını rahatlatacak buraya bir yonca projesi yapılmalı. Çünkü alan buna müsait. Gürsu'dan gelen yoncaya çıkacak, geri gidecek. Ankara'dan gelen altından gidecek. Asla burada trafik levhası da olmayacak. İş çok kolay da çözülecek. Buna benzer bir projede Kestel'in çıkışında çok rahat yapılabilir. O yüzden dolayı buradan Büyükşehir'e giden bütün meclis üyelerine sesleniyoruz, belediye başkanı dahil. Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyeleri, bu iş nasıl olmuş? Büyükşehir'de nasıl geçmiş? Hangi projelerle onaylanmış? Ve buradaki fabrikaların büyükşehire bir menfaati olmuş mu? Yani büyükşehir bunlardan bir menfaat sağlamış mı? Bunların ortaya çıkarılıp sorunun çözülmesi lazım. Dediğim gibi KOSAP yönetimi az geride, yani Kestel'e doğru 2-3 fabrikayı hemen yerle bir etmesini, fabrikada değil vatandaşların sanayi arsalarını yerle bir etmesini bildi, hızlıca çözdü. Buraya gelince sus pus oluyorlar ki orada da şu anda mahkemeyle ilgili gelişmeler var. Önümüzdeki yayında o sürekli o yıktıkları yerle ilgili bir mahkemeden bir gelişme oldu. O gelişmeyi de bir dahaki yayında sizlerle paylaşacağım. Ama şu anda Kestel'in girişi bu ilçeye yakışmıyor ve acilen bu Kestel'in girişi ilçeye yakışır hale getirilmeli. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.